Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir uygulama tanıtacağım. Play Store'a girin arkadaşlar. Video nasıl montajlanır göstereceğim. Buraya Filmora Go yazın. Çıkıyor zaten. Yükleyin siz. Aça basın. New Project'e basın arkadaşlar. Mesela ben bir kere yapmıştım bir tane video. Bakın. İşte buradan müzik koyabiliyoruz. Ama ben koymayacağım çünkü benim zaten şey var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle. Ben de bunu buradan değil de başka bir uygulamadan daha bir tane de uygulama var. Onu da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi buradan yapabilirsiniz istediğiniz arkadaşlar. Ama ben yapmayacağım. New Project'e basın arkadaşlar. Videonuzu seçin. Oradan yapın. Mesela seçtik. Import diyelim. Buradan sticker koyabiliyorsunuz. Bakın abone ol diye. Böyle abone ol diye bir tane sticker koyabiliyorsunuz. Bak. Sonra böyle bunu koyabiliyorsunuz. Bu var. Böyle işte. Bu böyleydi. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamız CapCut. Birçoğunuz bilebilir belki. Güncelleme gelmiş. Bir güncellensin hemen bir dakikada. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. 66, 72, 75, 83, 93 <clears throat> yükleniyor. Güzel bir uygulama bu da. Diğeri de. Hepsi güzel arkadaşlar. Yani hepsi de güzel. Yeni projeye basın arkadaşlar. Videonuzu seçin. Mesela ben Mesela ben şunu seçeyim. Tamam, ekle. Bu işte şey arkadaşlar, Türkçe bu. Buradan böyle efekt seçebilirsiniz. Efekt ekleye basıp ses seçebiliyorsunuz. Düzenle, yani kırpabiliyorsunuz böyle. Ses düzeyi seçebiliyorsunuz. Çıkartma seçebilirsiniz. Evet, videomuz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bay bay.